Kıyma fiyatlarını konuşuyoruz ama balık fiyatlarına da bakalım. Neymiş? Norveç somon 450 lira, palamut 120 lira, 100.
Palamut 100.
Palamutlar da cillop gibi ha.
Evet, bir kilo bir tane geliyor. 10 numara balıklar. Bak 80'i de var. Herkese uygun. Balıklar süper. Gördüğünüz gibi satıyoruz. Halkımıza sesleniyoruz.
Talep var mı?
Talep olmaz olur mu? Şu anda palamut satıyoruz zaten.
Kıymadan ucuz sonuçta.
Yani sonuçta düşün, 3 tane palamut alsan 6 kişi doyar. Yarım kilo kıymayla doyurur musun 6 kişi? Yok, doyuramazsın.
Kıymanın ne kadar olduğunu biliyor musunuz?
600-650 arası. Evet. Rekora doğru gidiyor. Yakında 700 olacak.
Bir şey diyeceğim. Tarım Bakanı dedi ki kıymanın fiyatı yüksek ama dedi gelirler de arttı dedi.
Ya tabii çok arttı gelirler canım. Herkes BMW'ye, Mercedes'e biniyor. Görmüyor musun?
Et yemeye balık yesin ya.
Gelirler çok arttı. O Tarım Bakanı'na selam söyleyeyim ben de.
Evet, buradan selamımızı iletelim kendisine.
Çok çok selam söylüyorum Tarım Bakanı'na.
Teşekkür.